League of Legends şampiyon tanıtımına hoş geldiniz. Bu bölümde infazcı Lucian var. Lucian uzun menzilli güçlü silahlar kullanan, yüksek hareket kabiliyetiyle karısının ruhunu Thresh'in fenerinden kurtarmaya çalışan intikam dolu bir savaşçı.
Benim sevgi dolu parçamı aldın Thresh. Geride nefret dolu bir düşman bıraktın.
Hızlı ve agresif Lucian esnekliğiyle tekli veya çiftli koridorlarda düşmanlarını zorlayabilir. Lucian'ın pasifi ışık silahşörü. Lucian her yetenek kullandığında iki defa vuruş yapabiliyor. Bu, süratli yapısı ve vurkaç oyun anlayışı için çok etkili. İkinci saldırı şampiyonlara ve yapılara indirgenmiş hasar veriyor olsa bile pasifin zamanlamasını iyi yaparak fazladan hasar verebilirsin. Aynı zamanda Lucian'ın çift vuruşu iki ayrı saldırı olarak sayılacağı için bu onun can çalma değerini ve eşyalardan gelen aktif etkileri arttıracak. Lucian ışık atışıyla seçtiği tek rakibine bir ışın yollar. Sadece tek bir hedef seçmesine rağmen ışın yolundaki tüm düşmanlara hasar verir. Kullanma mesafesi sınırlı da olsa ışın hedefin arkasındakileri de vurabilir. Böylece minyonların arkasına sığınan rakiplere rahatlıkla ulaşabilirsin. Işık atışı kullanıldığı anda kilitleneceği için hızlı rakipler iyi bir refleksle hasardan kaçınabilirler. Uzun menzili ve düşük bekleme süresiyle ışık atışı erken safhada güvenli mesafeden rakibi dürtmek için önemli bir yetenek. Lucian intikam ateşiyle düz bir hatta yıldız şeklinde bir atış yapar. Yıldız rakibe vurduğunda veya yolunun sonuna ulaştığında dört yönlü olarak patlar ve birkaç saniyeliğine rakipleri ışıkla işaretler. İşaretlenmiş rakiplere vurmak Lucian'a hareket hızı sağlar ve sonraki her başarılı vuruşta bu özellik yenilenir. İntikam ateşi aynı zamanda vurduğu alandaki savaş sisini kaldırır ve rakipleri görünür kılar. Lucian, koridor üstünlüğü için intikam ateşinden gelen hareket hızıyla rakiplerini korkutup onlara zarar verebilir. Amansız takiple kısa mesafede ileri atılarak üstündeki tüm yavaşlatma etkilerini kaldırır. Ayrıca amansız takip sıkışılan noktalarda duvarların üzerinden geçmek için kullanılabilir. Burada birkaç farklı kaçış noktasını görebilirsin. Lucian'ın ultisi infaz. Kullanıldığında Lucian hedeflenen yöne fiziksel hasar ve büyü hasarı veren bir ışık bombardımanına başlar ve bu süreçte normal saldırıları kullanılamaz. Her lazer yolundaki ilk hedefe hasar verdiği için tanklar kırılgan takım arkadaşlarını korumak için atışı perdeleyebilir. Lucian ultisi aktifken pozisyon almak için yürüyebilir, ileri atılabilir ve sihirdar büyülerini kullanabilir. Diğer yetenekler ise bu süreçte kullanılmaz olur. Eğer infaz aktifken skor alırsa amansız takibin bekleme süresi sıfırlanır. Ulti süresince bu sıfırlanmayı birkaç kez gerçekleştirebilirsin.
İnfaz minyonlara fazladan hasar verdiğinden Lucian öncelikli hedeflere saldırabilmek için minyon dalgalarını hızlıca eritebilir. Eğer rakibin ateş alanından çıkarsa tekrardan R tuşuna basarak infazı iptal edip normal saldırılarına devam edebilirsin. Erken safhada ışık atışını minyon biçmek yerine rakipleri zorlamak için kullanmak daha anlamlı olabilir. Işık silahşörü sayesinde gelen ikinci atış avantajıyla Lucian'ın birebir takaslarda beklenenin üstünde olduğunu söylemek lazım. Işık atışıyla hedefinizin arkasındaki rakipleri de vurup ışın sayesinde fazladan hasar almalarını sağlayabilirsiniz. İnfazın uzun menzili sayesinde Lucian hareket halindeyken de skorları alabiliyor. Burada Lucian, Leona'yı güzelce hırpaladıktan sonra kaçış yoluna doğru infazı kullanarak Leona'yı ışın bombardımanına tutuyor. Yüksek hareket kabiliyeti ve ışık atışının düşük bekleme süresiyle normal koşullarda kendisi gibi kırılgan nişancıların ölebildiği durumları lehine çevirebilir. Burada Maokai tarafından yakalansa da agresif bir oyun yapıp Caitlyn'in üstüne ışık atışı ve ışık silahşörüyle saldırıyor. Ardından Maokai'yi intikam ateşiyle işaretleyip hareket hızı kazanıyor. Eklenen hareket hızı ile takibi devam ettirip son bir ışık atışı ile skoru alıyor. Işık silahşörü her yetenekle yük biriktirdiği için Lucian pasifi sayesinde beklenmedik hasar patlamaları yapabilir. Burada Zyra'yı sadece temel saldırılarını ve pasifinden gelen ek saldırıları kullanarak kolayca öldürebiliyor. Buna ek olarak ultisi yeterli hasar vermese bile amansız takibi sıfırlanan Lucian Zyra'ya karşı atılıp tutuştur ile skoru alıyor ve Caitlyn'den güvenle uzaklaşıyor. İnfazın her bir ışını intikam ateşinden hareket hızı bonusu yüklendiği için Lucian bu şekilde hızlı kaçışlar yapabilir. Ekstra hareket hızı dışında infazın verdiği hasar Lucian'ı takip edilme konusunda da zorlu bir rakip yapıyor. Burada Leona bile kulenin altında Lucian ultisinden kaçınmak durumunda kalıyor. Lucian takım savaşlarında ışık atışı ve infaz sayesinde çok fazla hasar verebilir. Fakat herhangi bir kalabalık kontrol etkisine sahip olmadığı için takımının yardımı olmadan yeteneklerini sağlıklı kullanması zorlaşır. Burada takım arkadaşları rakibi kıskaca alınca Lucian ultisini Elise ve Zyra'nın üzerine en etkili şekilde kullanıyor. Rakipleri infaz sayesinde dağıttıktan sonra aralarına dalarak ikinci skorun peşine düşüyor. Lucian'ı geliştirirken saldırı gücü ve bekleme süresinde azalma karışımına odaklanabilirsiniz. Rünler için saldırı gücü damgaları, zırh cevherleri, büyü direnci mühürleri ve can çalma nişanlarını kullanabilirsiniz. Kabiliyetleri yirmi bir beş dört şeklinde dizip bekleme süresinde azalma ve fiziksel hasar saldırıda, can değerlerini savunmada ve mana yenilenmesiyle gelişmiş sıçrayı işlevselde deneyebilirsiniz. Sihirdar büyüleri için sıçrayla tutuştur veya bariyeri kullanıp skorları garantiye alabilirsiniz.
Again.
Lucian şampiyon tanıtımını izlediğiniz için teşekkürler. Resmi YouTube kanalımıza üye olup bizi takip etmeye devam edin.